İnsanoğlu hep hayatta kalmak ve gelişebilmek için çalıştı. Üzerine medeniyetini kurduğu topraklar ne kadar verimliyse gelişim de o kadar hızlı ve kalıcı oldu. Maddi ve manevi bereketi yakalayabilmiş toplumlar hızla büyüdü ve değerli birer kent haline geldi. Anadolu'nun kalbinde geniş yüz ölçümüyle yaklaşık 9000 yıldır canlılara yurt olan tarihi bir şehir var. Şems-i Tebrizi'nin menzili, Mevlana Celaleddin Rumi'nin vuslat özlemi var burada. Yüzlerce yıl önce Romalılar buraya Kavania dedi. Türkiye'nin tahıl ambarı, Anadolu Selçuklularının başkenti Konya, bugün refahın başkenti olarak üretiyor, çalışıyor ve büyüyerek büyütüyor. Medeniyetin beşiği Anadolu, yüzlerce uygarlığa ev sahipliği yaptı. Bu kültürel miras şüphesiz Anadolu kentlerinin bugünkü halini almasında çok etkili oldu. Konya'da diğer kentler gibi köklü bir geçmişe sahip. Binlerce yıllık birikime büyük bir imparatorluğun başkenti olması, ticaret yollarının kalbinde bulunması ve manevi bir mirasın koruyucu olması da eklenince Konya değerine değer kattı. Konya'yı bize en iyi anlatacak isim şüphesiz şehrin sanayi lokomotifi Konya Şeker Yönetim Kurulu Başkanı Recep Konuk.
Evet, merhabalar. Evet, hoş geldiniz. Konya'ya hoş geldiniz. Selçuklu payitahtı Mevlana şehrine hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Konya'yı konuşacağız. Konya'nın birikimlerini, değerlerini, varlıklarını birlikte istişare edeceğiz. Bunları sizlerle paylaşacağız. Ülkemizin bu güzel coğrafyasını, barındırdıklarını, ekonomisini, sosyal yapısını, sanayisini, turizmini ve değerlerini hep birlikte bu ekranda, bu programda inşallah bütün detaylarıyla konuşma ve paylaşma fırsatı bulacağız diye düşünüyorum.
Elindeki gücün farkında olan Konya, doğru hamle ve girişimlerle bugün adından sıkça söz ettiren büyük bir kent haline geldi. 2 milyonu aşan nüfusuyla Türkiye'nin en kalabalık 7. şehri konumunda olsa da Mevlana'nın öğretileriyle bir olmayı başarmış dev bir aile yaşıyor burada.
Hazreti Peygamber'in hicret edeceği şehirler arasında Konya'nın da olduğu rivayet edilir. Konya'nın manevi bir geçmişi, derinliği olduğunu da söylemek mümkün. Dolayısıyla Hazreti Mevlana'nın Konya'ya hicreti, Konya'ya yerleşmesi de çok tesadüfi değildir diye düşünüyorum.
Bu öğretiye uyanlar hoşgörüyle açıyor kapılarını yeni bir geleceğe.
Evet, Mevlana'nın merkezindeydik, kalbindeydik şu anda. Buradan kısmet olursa Konya'yı kuş bakışı göreceğimiz, Konya ile ilgili bazı değerleri paylaşacağımız Akyokuş'a doğru da hep beraber buyurun hareket edelim. Eski adıyla İkonya, Konya. Konya'yı, İkonya'yı Konya yapan dille konuşurdum der yazar. Şu anda Konya'yı, o İkonya'yı biz Konya'nın çok da alışık olmadığı bir tepesinden, bir yüksek noktasından, Akyokuş'undan Konya'yı görüyoruz. Konya devasa büyük bir ova.
Burayı diğer Anadolu şehirlerinden ayıran en önemli özelliği ise uçsuz bucaksız düzlükleri. Türkiye'nin en büyük yüz ölçümüne sahip Konya, halen Anadolu'nun tahıl ambarı olarak biliniyor. Ama tarımın yanında Konya, son 10 yılda sanayi alanında da hızla ilerledi.
Konya yaklaşık Türkiye'nin hububat üretiminin onda birini üretiyor. Özellikle hükümetimizin son yıllarda hayvancılığa yaptığı destekten dolayıdır ki mesela hayvancılıkta da çok büyük bir mesafe alınmıştır.
Tarım ve sanayiyi birleştiren büyük işletmeler hem Konya'nın hem de Türkiye'nin büyümesine katkı sağladı. Bu değerli şehir her ne kadar Türkiye'nin tahıl ambarı olarak bilinse de son yıllarda gerçekleştirilen yatırımlar sayesinde hayvancılık alanında da önemli bir yol kat etti. Üstelik tarım üretimini de aynı seviyede yükselterek.
Bugün hayvancılıkta da son 3-5 yılda %50'ye yakın bir artış olmuş. Kısaca Konya sadece tahıl ambarı olmaktan öte bir gıda ambarı.
Bu köklü şehrin geleceğe yapacağı yatırımlar ve elde edeceği başarıları daha net anlayabilmek için son 12 yıllık geçmişine bakmak yeterli olacak.
Konya'nın sanayisi bir mucize oldu. Türkiye'ye model olmaya başladı. Bugün 5 tane organize sanayisi var. 39 tane küçük sanayi sitesi var. 15 tane özel sanayisi var. Konya sanayi altyapısında da fevkalade iyi. Müthiş bir trendi yakaladı.
Konya son 12 yılda ihracatını 10 kat artırarak 1.3 milyar dolara, dış ticaret hacmini ise 8 kat artırarak 2.4 milyar dolara çıkardı.
Özellikle orta ölçekli sanayide üretiminin büyük bir çoğunluğunun da, ihracatının büyük bir çoğunluğunun da sanayi ürünleri olduğunu dikkate alırsanız sanayide de hızla ilerleyen büyük bir trendi ve ivmeyi vakumlayan bir şehir.
Konya'ya yapılan yatırımlara bakacak olursak son 12 yılda toplam 21.6 milyar Türk lirası olduğunu görüyoruz.
Ağaçlandırma faaliyetlerimiz büyük bir hızla devam ediyor. Kendi fidanlıklarımızı kurduk. Kendi ormanlarımızı kuruyoruz. Yani bir de biz bu göz zevki olsun diye ağaç dikmiş değiliz. Ağaçlandırma bir ekonomik sonuçtur. Esasen Konya gibi bitkisel üretimin fevkalade değer bulduğu bir coğrafyada nem regülasyonunu sağlayan, bitki intaşında bitkinin ilk toprakla, yüzeyle yüzleştiği dönemde güçlü çıkmasını sağlıyor.
Buraya kadar gelip Konya'ya has etli ekmek yemeden dönmüyor kimse. Konyalıların bitmeyen enerjileri nereden geliyor derseniz bu güzel şehrin mutfağına girmenizi öneririz.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Kolay gelsin. Bereketli olsun. Nasıl gidiyor? Nasılsınız? Nasıl işlerimiz? Maşallah. Yıllardır üretiyorsunuz. Konyalı bunu seviyor, çok seviyor. Dışarıdan gelenler de tüketiyor değil mi?
Evet başkanım.
Yani bize has bir ürün olmaktan çıktı. Ne var etli ekmekte? Bıçak arası mı bu şey mi? Kıyma?
Normal kıymalı.
Kıymalı değil mi?
Evet.
Ne buna bunun lezzetini veren ne bize söyle bakalım. Bir sürü insan Türkiye'si. Ha? Kaburga etinden yapıyorsun.
Evet.
Evet.
Normal yağlı.
Normal yağlı. Şöyle alayım. Bismillah. Bakalım değil mi tadına?
Tabii.
Bismillahirrahmanirrahim. Sanki o eski lezzetine dönmüş böyle çıtırlığı gelmiş değil mi? Çok güzel. Elinize sağlık. Gayet güzel. Bir parça da siz alın bakalım. Hep çekiyorsunuz. Emeğiniz geçiyor. Buyurun. Buyurun. Evet. Afiyet olsun. Peki kolay gelsin size. Kolaylıklar diliyorum. Kolay gelsin.
Artık ulaşım, erişim, bunlarda da çok sorun kalmadı. Burası Çatalhöyük kenti. Koskoca yani medeniyetin beşiği olan bir yer. İlk medeniyetin kurulduğu bir yer. İlk hayvan ve bitki evcilleştirilmesinin olduğu yer. Dolayısıyla birçok ilkin olduğu yerde sizlerden de başka bir dinamik bekleniyor. Konya biliyorsunuz Türkiye'nin, daha doğrusu dünyanın en büyük et süt entegre tesisini kurdu. Dolayısıyla sadece bitkisel üretimde değil, hayvansal üretimde de bir gelişme, trend bekliyoruz.
Allah'a şükür bayağı mesafe aldık başkanım.
Ne kadar uzak. Yani hem avukat hem hayvancılık yapıyor. Bak güzel, yani onu daha bilimsel, daha doğru işletiyor. Onların hukuki problemi olursa da çözüyor mu?
<laughs> Çözüyoruz.
Üretici burada ürettiği malı satacağım, satamayacağım korkusu yok.